Vallahi eğer şartlarda bir problem yoksa ben hemen çalışmaya başlamak isterim hacım. Ki anlattığın kadarıyla hiçbir problem yok biliyor musun? Geleceğim, kapıda duracağım. Gelenlere kimlik soracağım. Yemin ediyorum var ya, o kadar bana uygun bir iş ki o kadar diyeyim, tam benlik iş yani.
Yalnız sigorta başlangıcını hemen yapmanız lazım.
Yolu yemeğe de karşılayacaksın hacı.
Yoksa senin ağzını burnunu kırarız.
Islak odunla laps laps diye vururuz beline beline.
Ya siz ne kadar işe karışan, ne kadar insanın yakasına yapışan, ne kadar ekmeğimle oynayan insanlar olduğunuzun farkında mısınız acaba? Sizin yüzünüzden gül gibi işimden oldum ben. Tamam tamam neyse ya. Aman canım neyse biz de gider sahile birazcık doğru yürürüz. Kar yağmış zaten her taraflarda. Hadi gel.